Merhaba arkadaşlar. Transformice ilk bölümüyle karşınızdayız. Umarım beğenirsiniz. Abone olmayı unutmayalım. Şimdi Kerim'e vereceğim, size oyunu biraz anlatacak. Abi Kerim.
Bu arada arkadaşlar bundan sonra her oyunda bir konu seçeceğiz. O konuya göre konuşacağız oyunu oynarken. Konuyu da siz belirleyin.
Bu bölümün konusunu ne yapalım acaba?
Bu bölümde anlatma olsun biraz. Her oyunun ilk bölümünde bir anlatma yapalım bence. Bilirsek tabii. Neyse siz de aşağıdan oyun önerebilirsiniz bize. Neyse arkadaşlar, bunda böyle peyniri alacaksınız.
Evet.
Peyniri alıp böyle deliğe gireceksiniz. Amaç bu arkadaşlar. Oyundaki amaç bu.
Anlat biraz daha.
Neyse arkadaşlar, buradan böyle ay çıkamadım. Burada peyniri alıp mesela şuradaki bu yumurtayı da alırsanız etkinlik o. Yeni etkinlik. Yeni gelmiş. İşte onu da alırsanız şey yapmış oluyorsunuz. Şaman da var arkadaşlar bu arada. Şaman yardım edecek. Yardım ediyor. Neyse devam edelim. Buradan gidelim.
Gidelim.
Neyse arkadaşlar, burada modları var oyunun.
Vanilya.
Vanilla var. Bu da normal oyuna yeni başlayanlar geliyor buraya. Ve o yeni başlayanlar, bazı güçlüler var. Yeni başlayanlardan yararlanmak için giriyorlar direkt. Onlar da kazanmış oluyorlar. Ve de şaman var bunda da. Diğerinki gibi. O da yardım ediyor. İşte neyse buradan da peyniri alıp deliğe gireceksiniz. Delik. Küçücük delik. Giriyor. Deliğe giriyor. Fare giriyor. <laughs> Neyse. Buradan
Ne yapın gel.
kürk var arkadaşlar. Kürkler. Bu kürklerden yararlanabiliyoruz. Satın alıyoruz. Çilek var. Çileği de kredi kartıyla da şeyle alabiliyoruz. Kredi kartı veya telefon numarasıyla alabiliyoruz. Telefonla satın alabiliyoruz çilekleri. Neyse buradan renkler de var. İster şeyle alırsınız, çilekle alırsınız, ister peynirle. Arkadaşlar sonra diğer modlardan bahsedelim biraz. Müzik var. Müzikte de YouTube'a giriyorsunuz örneğin.
Bir link, YouTube'daki istediğin şarkınızın linkini yolluyorsunuz.
Ses. Evet, istediğiniz şarkıyı açıyorsunuz. Ondan böyle kopyalıyorsunuz linki. Sonra oradan da kopyalıyorsunuz. Evet arkadaşlar, işte buradan da o kopyaladığınız şeyi de buradan böyle. Neyse arkadaşlar, buradan da geliyorsunuz, buraya yapıştırıyorsunuz, sonra tamama tıklıyorsunuz. Sonra gelmiş oluyor istediğiniz şarkı ya da video. Buradan da görebiliyorsunuz. Mesela yalın bir bahar akşamı çıkıyor burada. Neyse arkadaşlar, diğer şeylere bakalım. Bootcamp en zoru, Bootcamp en zorlarıdır. Oradan da herkes böyle noob gözüküyor. Buradan Ezik gibi gözüküyorlar.
Ama çok güçlü.
Ama çok şey oluyor. Çok zor bir şey. Bu da. Şaman yok bunda da. Sonra arkadaşlar Survivor'a giriyoruz. Oradan da son en sevdiğim son hayatta kalan kazanıyor. Ama bazı şamanlar var. O son hayatta kalanı izin vermiyor hayatta kalsın. Yani bizim gibi şamanlar. Çok zevk alıyoruz. <laughs> Abi neyse, buradan da kusura bakmayın.
Evet yani.
Biraz oynayamadık. Tanıtmak istiyoruz. Bilmeyen arkadaşlar için.
İkinci bölümde oynayacağız.
Linkini de aşağıdan atarız sizlere. Neyse arkadaşlar, buradan giriyorsunuz. Burada çok son hayatta kalan kazanıyor. Şaman gülle drak fırlatıyor. Gülle drak da top şeklinde.
Arkadaşlar YouTube'da bize oyun önerin, onu da çekek yani.
Evet, yorumda oyunlar önerin bize arkadaşlar. Çekeriz onları. Siz yeter ki isteyin.
Oyunu.
Neyse, tekrar bir bakalım. Defilante var arkadaşlar. Burada da zorlukları geçmeniz gerekecek. Evet arkadaşlar, Defilante'de böyle zorlukları aşmak zorundasınız. Şuradaki bu birle bunu birleri alırsanız puan kasmış olursunuz. Mesela bu 47 puan. Neyse, bu kuru kafa şeyine çarparsanız ölmüş oluyorsunuz. Ve şu kuru kafaya çarparsanız. Sonra arkadaşlar bakın, şu an bizim zıpladığımız yerden de zıplarsanız şey oluyor.
Sonra oyna.
Arkadaşlar bu mavi şeyden de hızlanmış oluyorsunuz. Böyle işte. Böyle. Gidelim, deliğe girelim. Hoppa. Arkanızdan da şey geliyor. O gelmeyene kadar çabuk bitirmeniz gerekiyor. Düşününüz ki arkanızdan biri sizi kovalıyor. Aynı şey. Aynı bok. Evet, bu. Böyle arkadaşlar işte. Ben girmedim. Neyse arkadaşlar. Şuradan da Racing'e tıklarsanız ilk deliğe giren kazanıyor. Deliğe girerseniz ilk kazanıyorsunuz. 10 turdan oluşuyor Racing. 10 turdan oluşuyor Racing. 10 turdan da en çok puanı kasan kazanıyor. Şu an 5. turdayız örneğin. Şu üstten gözüküyor. Neyse, o size başta gösterdiğim yumurtaları da alırsanız şey oluyorsunuz. Oradan size güzel şeyler geliyor. Niye almadı? Aldı.
Arkadaşlar buradan da böyle çıkabiliyorsunuz. Ben biraz alışkın değilim yeni klavyeye.
Evet.
Yoksa yapardım. Sonra arkadaşlar size dediğim o yumurtaları alarak şurada size hediyeler geliyor. Hediyeler de böyle işte. Sonra modül var da yapım aşamasında olan oyunlar bunlar arkadaşlar. Çok çabuk anlattım vay be. Yapım aşamasında olan arkadaşlar bunlar. Bunlar da daha henüz yapım aşamasına girmemişler. Örneğin futbol oynuyoruz. Bu gülleyi alıp daha onlar tam şu an onları yapıyorlar yani. Neyse burada space'e basarak da zıplayabiliyoruz. Böyle mini oyun gibi düşünün. Hani Minecraft'ta olur ya mini oyunlar. İşte bunda da o derece mesela gol girdi arkadaşlar. Neyse diğerlerine bakalım. Evet, modları tanıttım. Şimdi size biraz daha oyunu anlatayım. Oyun üstüne. Şuradan tam ekranı ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan da ayarları, örneğin küfür filtresini etkinleştirdiğinizde biri size küfür attığında oraya noktalar geliyor. Böyle şeyler falan. Anlamıyorsunuz. Müziği buradan kısabiliyorsunuz, sesleri falan. Böyle küçültme, otomatik mesajlar, saat gösterisi falan, böyle bir sürü ayar var. Bunları ayarlayabilirsiniz. Şuradan da kafeden de şu forumda konuşabilirsiniz.
Sohbet etmek için.
Başkalarının bilgilerine de bakabilirsiniz. Şu kafede de bir konu açıp milletle konuşabilirsiniz. Sonra arkadaşlar şuradan da odalar işte modlarla birlikte böyle yapım aşamasında olan normal şeyler var. Şu evden de menüye tıklarsanız istediğinizi seçersiniz. Harita editörü de bir harita oluşturuyorsunuz ama para vermek gerekiyor adamlara. Çıkış yap. Evet. Neyse arkadaşlar şuradan da yani bir sürü şey var. Bakarsınız envantere falan bakabiliyoruz.
Envanter.
Şuradan harita editörü dedim.
Harita beceriler, eğitim, seçim.
Eğitim. Burada başlarken eğitimi gösteriyorlar. Şu seçimi anlattım mı bilmiyorum. Başkan seçiliyor. Cumhurbaşkanı falan oyunun. Buradan şifreni değiştirebiliyorsunuz. Buradan da buradan da bir peynir geliyor eğer dediklerini yaparsanız. Burada da diğer oyunlar, diğer bu kurucuların yaptığı diğer oyunlar. Bunlar da işte arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şuradan da normal moddayken 1000, burada da 1000, burada da yapıyorsunuz işte. Oradan daha da çok geliyor. Arkadaşlar Neyse. İşte neyse bizim izlediğiniz için teşekkür ederiz. Buradan da mini hareketler yapabiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, böyle işte anlattığım üzere mesela arkadaş ekleyebiliyorsunuz. Buradan kabile oluşturabiliyorsunuz ya da kabileye katılabiliyorsunuz. Buradan evlenebiliyorsunuz. Ruh ikizi için. Buradan arkadaş ekleyebiliyorsunuz istediğinizi yazıp. Bunlara tıklayarak da anlarsınız zaten bunları. Engelleyip raporlayabiliyorsunuz hackleri falan. Neyse konuş Kadir.
Neyse arkadaşlar, diğer video kadar hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayalım. Burada oyun bize önerirseniz onları da çekeceğiz.
Anlatırız da araştırıp biraz. Arkadaşlar sosyal medyada bizi paylaşın. Beğenin videomuzu, yorum atın. Yani işte öyle arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hay bay bay. Yes.